Hanımefendi, beyefendi, çok değerli kardeşlerim, abilerim, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle bu basın bayramındaki buluşmamızın başta basınımıza, Burdur'daki yerel basınımıza, Burdur'umuza, Türkiye'mize güzellikler getirmesini temenni ediyorum. Rıza Adnan, ses buraya kulağa gelmiyor. Dolayısıyla konuşma şeyini bozuyor. Evet. Tabii 24 Temmuz'u basın bayramını, gazeteciler ve basın bayramını bahane kıldık. Yani sebep kıldık. Bir araya gelmeye fırsat oluşturduk. Bu çerçevede 114. yılını kutluyoruz, tebrik ediyoruz. 1908'de başlayan bu kutlamaların, bayramın bundan sonraki yıllarda da uzun süre devam etmesini temenni ediyorum. Türkiye'mizde yerelde basın ağırlıklı olarak tabii ki ulusal basını hepimiz takip ediyoruz. Ulusal basın birçok sermaye gruplarının kontrolünde ve sahipleriyle zorlukları da olsa, güçlükleri de olsa mutlaka onlar kendi takviyeleriyle yoluna devam ediyor. Ama yerel basına baktığımız zaman hepimiz birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Geçim gelirlerimizin ne olduğunu, gelirlerinizin ne olduğunu, yaşadığımız ortamların ne olduğunu, ne tür faaliyetlerle bir şeyler gelir elde etmeye çalıştığınızı yakından bilen bir kardeşinizim. Zorlukları var, güçlükleri var. İster ki gönül buradaki bu imkanlar, özellikle devlet eliyle verilecek imkanların daha da arttırılmasını sağlayacak fırsatların ve imkanların yerel basınımıza verilmesi. En büyük temennim de bu noktada önümüzdeki süreçte bu adımların ben atılacağına gerçekten inanıyorum. Çünkü basınımız yerelde de olsa, Burdur'da da olsa halkımızın bilinçlenmesinde, vatandaşın haber almasında ve vatandaşın özellikle seçilmişlerin yönetiminde ve bürokrasinin de yönetimlerini yakından takip ederek halkın çok iyi bir denetim mekanizmasına girmesine sebep olan en büyük unsurun basın olduğunu, yerel basın olduğunu özellikle ifade etmek isterim. Yıllardır bunu gerçekleştirdi. Bundan sonraki süreçte de yerel basınımız Burdur'umuzun kalkınmasında, yani Burdur'un tamamında bulunan basın mensubu arkadaşlarımızın <clears throat> 193 köyüyle, 11 ilçesiyle, 4 tane beldesiyle her yere dokunan bir habercilik anlayışı içerisinde, basın anlayışı içerisinde yolumuza devam edilmesinin sağlanması gerekiyor. Tabii ki başkanımızın ifade ettiği gibi basınımızın birçok problemleri var, sıkıntıları var, zorlukları var. Bununla ilgili de çok dar bir zamana girildiğinde veya gündeme konular geldiğinde her basın mensubu arkadaşımız bizi her fırsatta bunları aktarıyor. Özellikle Gazeteciler Cemiyeti Başkanımızla işte sosyal medya ve basın yasası meclise geldiğinde ne tür adımlar atılması gerektiğini hem telefon görüşmesiyle hem yüz yüze yaptığımız görüşmelerde hem de bize bilgi notları aktararak ulaştırıyorlar. Bu arada bu konunun üzerinde hassasiyetle duran basın mensubu abilerimiz var, büyüklerimiz var. Onlar da her fırsatta bu süreçte yerel basını ve basın mensuplarının önündeki engellerin, önünde bariyer gibi duran sıkıntıların giderilmesi gerektiği konusunda da bizimle temas halindeler. Biz hiçbir zaman basın mensubu arkadaşlarımızın basınla ilgili istedikleri konularda karşı duramayız. Böyle bir lüksümüz olamaz. Çünkü konuşmamın içerisinde söylediğim gibi hepinizin durumunu çok iyi bilen bir kardeşinizim ve bu süreci de inşallah önümüzde yapılan yasal düzenlemede de sizlerin lehine çıkacak her türlü görüşmelerin, kararların altında imzam olacağını da ifade etmek isterim. Tabii ki basın meslek yasası çok çok önemli. Şimdiye kadar çıkarılmamış, çok gecikmiş. Aslında belki basının dördüncü kuvvet olarak Türk siyasetinde en etkili olduğu dönemde bu adımlar niye atılmadı? Ben mesela bunu kendime soruyorum. Hani bir dördüncü kuvvetti, hükümetleri attığı manşetlerle sarsan basın vardı. Ondan sonra gündemi belirleyen basın vardı. Bir ülkenin gündemini bir haftalık, iki haftalık, hatta bir aylık belirleyen attığı manşetlerle manşet olan basın varken neden basın meslek yasası çıkarılmadı hala anlamış değilim. Bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunuyorum. Tabii ki Başkanlık Divanı üyesiyim. Başkanlık Divanı'nda kanunlar ve yasalar görüşülürken aynı basın meslek yasası gibi birçok meslek yasasının hala beklemede olduğunu ve yeni çıkarıldığını ve bununla ilgili çalışmaların yapıldığını biliyorum. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendi teşkilat yasası daha yeni çıktı. Bakın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendi teşkilat yasası. Daha milletvekillerinin de bir yasası yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasa yapan milletvekillerinin de bir yasası yok. Mesela aklıma geldi, basınla ilgili olarak yıpranmayla alakalı düzenlemeyi ilk defa getirdik. Yani basında yıpranma tabii ki var. Ülkenin gündemini takip ediyor. Biraz önce söylediğimiz maddi durumlar yerinde değil, takip etmesi lazım. Gazetesini yaşatması lazım. Medyasını yaşatması lazım. Bunların bir yıpranma payı olması gerekiyor. Bununla ilgili de adımları atan bir hükümet olduk. Ben özellikle yeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde İletişim Başkanlığı'nın bu konuda daha etkili olacağını ve ön alacağını da sizlere ifade etmek isterim. Yani kendi başına biliyorsunuz şu anda İletişim Başkanlığı Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde gerçekten kamuoyunda çok dikkate alınan ve bu noktada da birçok adımları atan bir başkanlığımız pozisyonunda. Dolayısıyla basın meslek yasasına ben kısa süre içerisinde öncülük edeceğini ifade etmek isterim. Çünkü hem İletişim Başkanımızın hem de o teşkilatın bu noktada büyük bir samimiyetle çalıştıklarını da bilen arkadaşlarınızdan birisiyim. Bu arada basında malum resmi ilan fiyat tarifesiyle ilgili bazı şeyler ifade edildi. Tabii ki 1 Mart 2022 tarihi itibariyle bir düzenleme gelmiş idi. Ama ondan sonraki süreçte hepiniz de biliyorsunuz hem enflasyondaki artışlar hem diğer artışlarla beraber buradaki tarifenin çok aşağılarda kalmaya başladığını biz de görüyoruz. Geçen hafta içerisinde bu konuyla ilgili konu bana intikal ettiğinde İletişim Başkan Yardımcılarımızla bir görüşme yaptığımızda bir çalışma yapıldığını, önümüzdeki süreç içerisinde neticelendiği takdirde yine bu basın ilan tarifesi üzerinde yeniden bir çalışmanın kamuoyuyla paylaşacağını özellikle sizlere iletmem gerekiyor. Tabii ki bu arada özellikle 1994 yılında çıkarılan basın ahlak kurallarının 28 yıl sonra tekrar Cumhurbaşkanlığımızın açıkladığı kararnameyle beraber basın ahlak kuralları çerçevesinde yeniden bir düzenlemeye gidildiğini de görüyoruz. Yani çocuklara, çocuk hakları, insan hakları, kadına şiddet, hayvan hakları, bununla ilgili Çalışmalar, özellikle sosyal medya üzerinden ahlaki değerlerin korunması, ailenin yıpranmaması, insanların kişilik haklarına saldırıların yapılmaması, bu çerçevede yapılan basın ahlak kurallarının 28 yıl sonra tekrar düzenlenmiş olması çok önemli olduğunu da burada vurgulamak istedim. Basınla ilgili daha söylenecek çok şey var. Yani hangi alanlarda zorluk çekiyorsunuz? İşte abonelik fiyatlarında, ticari reklamlarda ne kadar zorluklar yaşıyorsunuz? Eskisi gibi ticari reklamları almakta güçlük çekildiğini biliyorum. Ucuz kağıt temini noktasında yine hakeza sıkıntılar var. Bunların da çok önemli olduğunu, özellikle vergi indirimlerinin veya sadece yerel basına, medyaya, ben bunu söylerken yerelde de yerel internet sayfalarına da bir yatırım teşvikleri gelmesi gerektiğini, vergi indirimleri gelmesi gerektiğini de sizlerin huzurunuzda söylemek istedim. Tabii ki bu 114 yıl içerisinde birçok basın mensubu rahmeti rahmana kavuşmuştur. Basın mensubu olup da ahirete intihal eden tüm basın büyüklerimizle rahmetle, minnetle, şükranla almak isterim. Başta Gazeteciler Cemiyeti Başkanımızın babası Muharrem abimiz olmak üzere. İşte ben bir hazırlık yapayım dedim ama çok yoğun bir gündemde oldu. Taraşlı ailelerinin, büyüklerinin Burdur basınına ne kadar katkı koyduğunu aile büyükleriyle beraber çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla belki biraz sonra da tekrar hatırlattığınızda yad edeceğimiz büyüklerimiz olduğunu da ifade etmek isterim. Tabii ki bu tür toplantılar yapıldığında muhalefetin basın gündeme geldiğinde en çok konuştuğu konulardan birisi sansürdür. Yani o onların artık tamamen bir ellerindeki bir konuşulması gereken bir konu veya basının susturulduğu meselesi. Konuya baktığınız zaman Türkiye'de basının susturulduğuna eğer o cümlenin içerisinde, tırnak içerisinde altını doldurmak istediğinizde basının ağzına gelen her şeyi söylediğini ve yazdığını da görünce Allah Allah diyorsunuz. O cümleyle altındaki söylenenler hiçbiri birbirine uymuyor.
Bu ülkede ülkenin cumhurbaşkanına da her türlü şeyi yazılıyor, çiziliyor. Bu ülkede devletin kurumlarıyla ilgili, özellikle devletin hassas kurumlarıyla ilgili yazılan çizilenleri de biz biliyoruz ve hiç susturulduğu gibi bir şeyle karşılaşılmadığını çok net ifade ediyoruz. Ha, tutuklanan gazeteciler diye bir ifade kullanıyorlar. Bakın bu kadar yıl meclisteyim. Meclisin kürsüsünde de konuşurlar. Derler ki işte Türkiye'de basın mensuplarından 40 kişi, 46 kişi şu anda tutuklu derler. Daha hiçbirisi basın mensubu tutuklu dedikleri kişilerin isimlerini sayıp da mahkeme tarafından hangi suçlarla tutuklandıklarını söylemezler. Söylemezler. Duymadım. Ben duymadım şahsen. Yani o basın mensuplarının vatana ihanet mi ararsın, sahtecilik mi ararsın, taciz, tecavüz mü ararsın, her şeyin içerisinin dolu olduğunu da görebilirsiniz. Yani eğer öyle bir şey söylüyorsanız o kişilerin şahsi suçlarıyla alakalı kendi işledikleri suçları basına şamil ederek anlatmanın, hatta devlete ihanet, terör örgütüne yardımcılık, ya bunları basın mensuplu, tutuklu, mahkum diye söylersen, terör örgütüne yardım eden birisini de o listede görürsen, bu bizim Türk basınımıza yakışır mı? Bu Türk milletine karşı bir haksızlık değil mi? Dolayısıyla bu da içi doldurulamamış bir ifade olduğunu da özellikle söylemek istedim. Evet. Bilal, Kanal 15, Salda Gölü kenarında saat 8.30'dan 10.30'a kadar hem hava soğuk hem de rüzgar esiyor. Bir de ben konuşma yaparken hava soğuk ve rüzgarın boğazıma kadar gittiğini hissediyorum. Konuşma zorluğu çekiyorum ama 2,5 saat bizi tutunca ses bu hale geldi. Toparlamaya çalışıyoruz. Akla gelen pastilleri, ondan sonra kullanılacak ne tür ilaç varsa bunu kullanmaya devam ediyoruz. Ben tekrar bir su alayım arkadaşlar. Emirhan, buraya bir su. Evet değerli arkadaşlar, ya işte eskiden basın mensuplarıyla toplantı yapsaydık fotoğrafları alır otururlardı. Ben de arkadaşları görürdüm. Şimdi işte sosyal medya denilen medyamız hazır. Şu anda binlerce kişiye ulaşılıyor. Kaç kişi izliyor üstadım? Kaç kişi izliyor? 20? 20. Başka var mı? Murat sen de canlı yayın mı?
Valla ben de seyredeyim. Canlı yayın.
İyi. Sonra da izleyecekler. Sonra bir bakacağız, binlerce kişiye sizin vasıtanızla ulaşmış olacağız.
Evet, ben çok kıymetli il başkanım de AK Parti'mizin Burdur'daki teşkilat mensubu arkadaşlarımızla beraber merkez ilçedir, il genel meclisidir, kadın kolları, gençlik kollarıdır, belediye meclis üyesi abilerimizle beraber bu siyasi çalışmalarımızı yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi biliyorsunuz bayramdan önce kapandı. 1 Ekim'e kadar ara vermiştik ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin daveti üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız pazartesi günü bizi meclise çağırdı. Dolayısıyla pazartesi günü saat 15'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bize de o gün Başkanlık Divanı'nda görev vermişler. Dolayısıyla o gün divanda da görev yapacağız inşallah. Biz ilçelerimizde çalışmalarımıza başladık, köylerimizde başladık. Mesela ben 2 gündür Tefenni ilçemizdeydim. Tefennimizin daha önce gittiğim köyleri vardı yıl içinde, kışın. Gitmediğim köyler vardı. Onları planladık. Şimdi önümüzdeki günlerde de tekrar diğer ilçelerimizde meclise gidip geldikten sonraki süreçte de peyderpey köylerimizi, ilçelerimizi ziyaretlerde bulunuyoruz. Yatırımları, hizmetleri yerinde görmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla orada yaptığımız tespitlerin hemen kurumlarımızla, ilgili birimlerle görüşerek inan küçük küçük dokunuşlarla uzun süredir bekleyen hizmetlerin hemen gerçekleştiğini görüyoruz. Bu noktada da ilimizin kaynaklarının milletimizin hizmetinde kullanmanın çabası ve gayreti içerisindeyiz. Mesela bu işte evvelisi gün Burdur'da çok konuşulan ama bilmiyorum içinizden giden var mı? Burdur'un uç köyleri vardır, sınır köyleri vardır. Her vilayete. İşte mesela bir Ballık maçta Fethiye'ye olan bir köyümüzdür. Bir bakarsınız Kızıllı, Bucan Kızıllı, Çandır tarafında, Sütçüler tarafında. Bir diğer bakarsınız Yeşildere'nin Gökçepınar diye bir mahallesi var. Çameli'ne yakın bir mahalle. Bir bakarsınız Çamköy Deniz diye, yine Belkaya diye hepimizin çok iyi bildiği bir köyümüz var. O köyümüzde Belkaya bir barajı var. Acıpayam Ovası'nı sular. Sadece Burdur'da küçük alanın ve Çamköy'ün küçük topraklarını sular ama baraj bizdedir. Sulamanın büyük çoğunluğu Acıpayam Ovası'dır. İşte Belkaya 2 diye hani konuştuğumuz Burdur'un içme suyunun köklü çözüm olacağı alanı da gittik. O alanı da bizzat tekrar gördüm. Yıllar önce gitmiştim. Yine alan sınırını bir bakayım diye gittim. Bununla ilgili de çalışmaları yerinde görmek önemli. Ya da bir köye varıyorsunuz. Köyde bir çalışma var ama eksik kalmış. Yani yapılmış, yapılmış, tam bir noktaya gelmiş.
Vatandaşlarımızın sıkıntılı olduğu şekilde yoluna kilit parke yetişmemiş. Ne kadar? 1000 metrekare. Ya 1000 metrekarelik bir kilit parkeyi yıllarca beklemek doğru olmaz ki. Köyün büyük bir kısmı yapılmış zaten. Ama küçük bir yer kalmış. Orada da gariban insanlar var, engelliler var. Engellilerin evi var. Yani hemen oraya vardığımızda biz gerekli görüşmeleri yapıyoruz. Burada huzurunuzda ben ilimiz, valimiz Sayın Ali Arslantaş'a da çok çok teşekkür ediyorum. İl Genel Sekreterimize, İl Genel Meclisi Başkanımız hemen bu tür konularda biz gerekli müdahaleleri yaparak anında vatandaşımızın o ihtiyacını gidermeye çalışıyoruz. Şimdi aslında söyleyecek çok konu var ama biraz sonra oturduğumuzda sizlerden gelecek sorular çerçevesinde birçok konuya gireceğimizi düşünüyorum. Yani bu basın bayramını aynı zamanda ilimizin faaliyetlerinde artıya döndürmek için bir sebep kılıyoruz. Sizin tespitleriniz önemli. Sizin Burdur'da eksik yaptığımız işlerde söyleyecekleriniz önemli. Yapmamız gereken önemli konular varsa bunlar çerçevesinde de bizim bunları gerçekleştirmemiz önemli. Mesela sağlık yatırımlarımız var. Süratli bir şekilde devam ediyor sağlık yatırımlarımız. İlçe ilçe ben size bunları paylaşabilirim eğer bir soru gelecek olursa. Şu anda en fazla merak edilen Burdur'daki 475 yatak kapasiteli hastanemiz. Bununla ilgili arkadaşlar 2023'ün nasip kısmet olursa Şubat, Mart, Nisan aylarında özellikle tamamen yetiştirilmesi için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. İnşaatın büyük bir kısmı tamamlandı. İç donanımla ilgili, tıbbi cihazla ilgili taleplerimizi ilettik, görüşmelerimizi Ankara'da yaptık ve bakanlıkla hastanemizin iç donanımıyla ilgili, tıbbi donanımıyla ilgili bizim istediğimiz ödeneğin tamamı olunmuş, karşılandı ve bununla ilgili de arkadaşlarımız, Sağlık Müdürlüğü ekibi, hastane başhekimimiz ve arkadaşlar çok sık toplantı yapıyorlar, bir araya geliyorlar. Bazen biz de iştirak ediyoruz ve bunu takip ediyoruz. Orada biliyorsunuz Burdur Valiliğimiz de açıklama yaptı. Anjiyo ünitesiyle ilgili ödenekler de tamamen ayrılmış vaziyette. Tabii konuşulan konu Eğitim Araştırma Hastanesi olur mu? Bununla ilgili de değerli arkadaşlar görüşmelerde bulunduk. Sağlık Bakanımla görüşme yaptık. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Cevdet Erdöl hocamızla bizim 3 dönem, 2 dönem Trabzon, bir dönem Ankara Milletvekilliği yaptı. Profesör Kardiyolog Cevdet Erdöl hocamla GATA'da görüşme yaptım. Nasıl bir yol takip edeceğimizi ifade ettim. Aynı zamanda YÖK Başkanı'nın Burdur ziyaretinde YÖK Başkanı'na da bu konuyla ilgili talebimizin olacağını ifade ettim. İnşallah önümüzdeki süreçte Biz <clears throat> onların nasıl bir yol takip edeceğimizdeki konular üzerinde tek tek girişimlerimiz devam ediyor. Bunun Burdur'da olması için bir çabamız, gayretimiz olacak. Biz yapabilirsek ne güzel. Biz yapamazsak bizden sonrakiler de yapmasını arzu ettiğimiz Burdur'a tıp fakültesi kurulması meselesi çok önemlidir. Bizim yüksekokul fakültemiz var sağlıkta. Sağlık yüksek okullarımız var, 2 yıllık hocalarımız var. Dolayısıyla biz Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi olarak da onun bir başlangıcını yapmak istiyoruz. Yani bu talebimizi en üst düzeyde adımımızı atmayı düşünüyoruz ve bununla ilgili de Allah'ın izniyle önümüzdeki günlerde görüşmeleri yapacağız. İlimizin üniversitesinin de böyle bir fakülteye kazanılması gerekiyor. Bir de hepinizin malumu Diş Hekimliği Fakültesi şehrimizin en büyük modern bir binası. Tüm ödenekler tamam. Yaklaşık 3 ay önce bir 13 milyon almıştık. Bir ay önce tekrar 16 milyon TL'lik bir ödenek tekrar diş hekimliği fakültemize aldık. Şu anda hiçbir ihtiyacımız gözükmüyor. Gelecek öğretim eğitim yılına diş hekimliği fakültesi öğrencileri, öğretim görevlileriyle beraber 60 öğrencimiz vardı. Bu yılda 60 öğrenci alınacak. 120 öğrenciyle diş hekimliği fakültesi merkezde. Daha önceki basın açıklamalarımda da söylemiştim. Biz merkezi, Burdur'daki şehirdeki üniversitenin kampüsünü ağırlıklı sağlık olarak kullanmak istiyoruz. Özellikle yeri gelmişken ifade edeyim. Yüksek güvenlikli cezaevi de tamamen bitmiş vaziyette. Son kabulleriyle ilgili görüşmeler yapılıyor. Burdur merkezdeki cezaevinin olduğu yeri de biliyorsunuz Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ne tahsis etmiştik taşındıktan sonra. Dolayısıyla üniversitemizde orada çok güzel meslek yüksek okulları olabilir veya halkın bütünleşmesi açısından sosyal etkinliklerin yapılabileceği sosyal tesisler olabilir. Rektörümüzün ve arkadaşlarının da bu konuda çalışmaları süratle devam ediyor. Ya ben konuştukça geliyor aklıma, ben de söylemek zorunda kalıyorum. Sağlık yatırımları deyip geçecektim, konuştuk. Çavdır'da da bir hastanemiz yapılacaktı, ihalesi yapıldı. Fakat firma başlayamadı, feshetti. Tekrar bir ihalesi yapılacak. Milli eğitim yatırımlarımız var. Aile ve sosyal hizmet yatırımlarımız var. İl başkanım söyledi, yaşlı bakım merkezini söyledi. Şu anda doğalgazı da bağlandı. Çevre düzenlemesi bitmek üzere. Sizinle beraber aslında bu toplantıyı da orada yapalım dedik ama yeterli kahvaltı şeyini orada sunamayız diye de böyle bir tereddüte düştük. Muhteşem Burdur'umuzun çok güzel bir mekanında <clears throat> Orada Yaşlı Bakım Merkezi Huzur Evi'ni hizmete sunmuş olacağız. Şimdiden birçok yaşlımızın telefonlarla arayarak orada bulunmak istediğini bize bildirdiler. Sizlere de bildirenler olursa önümüzdeki süreçte güzel bir <clears throat> tesisi kazandırmış olacağız. Tabii yeri geldi burada söyleyeyim, hakkını teslim edelim. Bazen biz yöneticiler, idareciler bazı hayırseverleri, bazı nasıl söyleyeyim katkı koyanları unutabiliyoruz. Bir süre sonra onere edemiyoruz. Öyle bir özelliğimiz var. Nural Turhal diye Burdurlu abimiz orada 12 dönüm yeri bizzat kendisi satın almıştı. 10 dönüm Askon'dan almıştık. 22 dönümdü bu şimdiki yapılan yaşlı bakım merkezi. Nural abim Burdur'a gelecekti bu haftalarda. Hatta 24 dün itibariyle gelecekti. Ama Covid işte Omikron'un hızlı yayılmasından dolayı yaşı olan bir abimiz 80 küsur yaşında. Dolayısıyla erteledi. Oraya yine hala bir bağışta bulunacağıyla ilgili gelip ziyarette bulunacak idi. Aile Sosyal Hizmeti Çodem bitti. Bakın yaşlı bakım merkezine 7 milyon TL para istedik. Bunu basınla paylaşmadık. Ödeneğimiz geldi. Tefrişat, donanım, her şey. Çodem Çocuk Destekleme Merkezi'nde tamamlandı. Geçici kabulle ilgili süreçte yapıldı. 700 bin liralık bir ödenek geldi. Orası da hazır hale gelmiş vaziyette. Bu süreçte yatırımlarımızı takip ediyoruz. TOKİ yatırımları, TOKİ'lerimizi süratle takip ediyoruz. Sizler de görüyorsunuz. Biraz sonra bu toplantıdan sonra biz Kurna Mahallesi'ndeki, pardon Kurna mevkisindeki köyümüz tabii ki, Kurna mevkisindeki 143 konut 6 dükkanı 5. bloğun harfiyatı başladı. 4 blok şu anda 3'ü bitti, 4. tamamlanıyor. 5. blok yapılacak. Orada bazı işte sıkıntılar var elektrik hatları ile ilgili, onları görüşeceğiz. Necati Bey Mahallesi'nin 90 dairelik birinci kısmı imarla ilgili bir sıkıntısı vardı. Onların tamamı çözüldü. Aynı firma yapıyor, Kurna'yı yapan firma. Dolayısıyla bu birkaç gün içerisinde Necati Bey Mahallesi'nin 90 konutluk kentsel dönüşümüne de şantiyesini tamamen kurmuş olacak. Bizim birinci 100 binlikte yaptığımız sosyal konutlar vardı. Birinci 100 binlikte Karamanlı tamamlandı. Efendim 236 ile Yeşilova bitmek üzere.
Ondan sonra Burdur merkezde işte Kurna aynı kapsamda idi. Bunlar devam ediyor. Bir de önümüzdeki haftalarda Ağustos'un ilk haftası olarak bekliyoruz. Cumhurbaşkanımız Türkiye'de ikinci 100.000 konutla ilgili açıklama yapacak. Bu açıklamada Burdur'un da ilçelerinin girmesi için il başkanım, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarımızla çok büyük emek sarf ettik, efor sarf ettik. Altınyayla'da TOKİ yok, TOKİ kurulmasını istiyoruz. Çeltikçi'de hakeza yer hazırlandı. Ağlasun'da yok. Ağlasun'da çok mükemmel, müthiş güzel bir TOKİ konutları yapılacak. Projesi çok çok güzel. Ondan sonra Çavdır'da dördüncü etaba geçiyoruz. Yeşilova'da ikinci bir daha 240 konut için yine başvurumuzu yaptık. Yani bunları ikinci 100 binde Cumhurbaşkanımızın açıklamasını istiyoruz. Çavdır'da var, dedim Gölhisar var, Bucak var yine. Bucak'ta da dördüncü etabı süratle yapılması için çalışmalarımız var. Unuttuğum ilçe olmasın. Sonra Kemer var. Kemer'i de ifade edeyim. Kemer'de de TOKİ konutlar için arsamız, her şeyimiz hazır. Yani bu açıklanırsa ilçelerimizin hiçbirisinde TOKİ konutu olmayan ilçe kalmamış olacak. Şu anda Ağlasun'da, Kemer'de, Altınyayla'da ve Çeltikçi'de yoktu. Onlar da devreye girdiği zaman süratle TOKİ konutlarımızı takip edeceğiz. Burdur'da Millet Bahçemiz yapıldığında Burdur halkının en çok ziyaret edeceği yerlerden birisi olacağına inanıyorum. Projesi çok çok güzel. Yine imarla ilgili bir konuya takıldığımız için şantiye geldi, kuruldu, başladı ama daha sonra bir takım unsurlar devreye girdi ve orada imarla ilgili plan değişikliği vardı. Onlar da gerçekleşti. Şu anda Millet Bahçesi'ni yapan firma, merak edenleriniz olursa, Selik'teki Millet Bahçesi'ni yaptı, tamamladı. Şu anda Kütahya'yı bir 10 gün içinde bitiriyor Millet Bahçesi'ni. Aynı firma Burdur Millet Bahçesi, yani hastanemizin önündeki 125 dönüm yerde, kıraathanesi içinde, Millet Kıraathanesi, ondan sonra dinlenme